Son dönemlerde artan çevre kirliliği, iklim değişikliği, ambalaj atıklarının artması ve bunların yerinde ayrıştırılması, gelecek nesillere temiz bir çevre bırakılması ve bu kapsamda da hem Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendi tarafından himayelerinde yürütülen çevre projelerine destek olmak hem de Yeşilyurt'umuzun gelecekte de daha yeşil kalabilmesi için, daha temiz ve düzenli, sürdürülebilir bir şehir olabilmesi için bizler de hem Sıfır Atık Müdürlüğü kapsamında hem de birçok kent gönüllüsüyle birlikte projelerimizi devam ettiriyoruz. İnşallah bugün de bu başlatacağımız projeyle bundan sonra düzenli olarak belli periyotlarla Sıfır Atık Müdürlüğümüzün çalışanları, müdürümüz, diğer çevre mühendisi personellerimiz her hafta düzenli olarak burada hem çevreyle ilgili bilinçlendirme, hem sitelerin, kuruluşların, çeşitli organizasyonların, sivil toplum örgütü üyelerinin, birçok meslek örgütü üyelerinin de bilgileneceği detaylı güzel bir organizasyon olacak. Biz de Yeşilyurt Belediyesi olarak dediğim gibi kent konseyini önemsiyoruz. Çünkü burası gönüllü esaslı, isteyerek, severek, şehrine sahip çıkarak çalışmak isteyen insanlarımızın gelip de aktif bir şekilde yararlandığı bir alan. Katılanlara çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.